İyidir be kanka, ne olsun. Çocuklarla uğraşıyoruz. Ha, neler oldu neler. Bugün var ya, ergen prenses geldi yanıma. Baba saçımı özel yapar mısın dedi. Nasıl olsun kızım dedim. Biraz dağınık olsun ama havalı olsun baba dedi. Yani ben elimden zaten anca dağınık geliyor benim. Havalı kısmı da kaderin işi artık. Yaptım yaptım saçını yaptım. Sonra benim terliklere baktı. Baba biliyor musun artık evde Crocs giymek çok out dedi. Out mu? Out da ne? Yani benim ayağımdaki terlikler Z kuşağı tarafından sürgün edildi abi. Şimdi düşün, sabah evde bir kahve, bir kahve bile içmeden ayakkabı tercihlerimle yüzleşiyorum. Ayağımdaki terlik Paris Moda Haftası'nda ayakta kalmaya çalışıyor gibi. Sonra diyor ki baba artık evde bile estetik olman lazım. Abi ben estetikten ne anlarım? Ben anca çocuklar nereyi çiziyor, nereye dağıtıyor ondan anlarım. Şimdi sıradaki görevim evde moda devrimi yapmak. Evet evet artık kahvaltıya gömlek ve kravatla ineceğim. Ya belki Crocs'ları törenle emekli ederiz. Sonra oğlum geldi. Bugün resmen evde bağımsızlık ilan etti. Geldi bana ciddi ciddi şöyle söyledi. Dedi ki baba dedi madem dört yaşındayım artık büyüdüm. Kendi işimi kendim yapacağım dedi. Dedim tamam oğlum helal olsun aferin. Aradan beş dakika geçti geçmedi beni mutfağa çağırdı. Kendi kendine süt koymuş bardağa. Ama bardak masanın üstünde, süt ise kendine yerde bir akarsu yatağı kurmuş abi. Büyümüş evet ama yer çekimine yenilmiş. Yani şu anda mutfak küçük bir tsunami atlatmış durumda. Peki asıl bomba ne biliyor musun kanka? Evdeki üç yaş bugün yönetimi ele geçirdi ve kendini patron ilan etti. Evet, evde bir yönetim değişikliği oldu bugün. Geldi gözümün içine baka baka artık kararları ben vereceğim dedi. Şaşırmadın mı? Şaşırmadım tabii. Çünkü evde zaten uzun zamandır yönetim elimde değildi benim. Dedim tamam kızım buyur. İlk kararı ne oldu biliyor musun? Kahvaltıda sadece çilek yenilecekmiş. Süt içmek mi? Yok. Yumurtaymış, peynirmiş, güle güle. Sadece kutsal çilek. Mutfak şu an meyve suyu fabrikası gibi kokuyor abi. Tamam artık hevesi geçmiştir dedim. Saat on ikide de yeni bir genelge yayınladı. Bundan sonra herkes pijamayla yaşayacak. Pijamaları hiç çıkartmıyoruz. Bak abi ben home office çalışıyorum ya. Müşteri aradı. Zoom'a bağlanacağız diyor. Ya benim kıyafetim kızımın çizgi film deseni olarak boyadığı pijama altı. Üstte de işte bir tişört. Hatta bir ara benim oğlan da toplantıya katıldı. Aynen aynen. Background'da arkada Spider-Man kostümüyle tavanlara tırmandı. Evet, hayatımın en ciddi toplantılarından birini evde min- evin minik C E O'suyla yani onun yönetmeliğiyle çizgi film kombiniyle yaptım. Sence bana zam verirler mi kanka? Kanka? Alo? Alo? Alo?